Neredeydin?
Ormandaydım, gezdim.
Çingene var mıydı ormanda?
Çingene mi?
Dayım bazen geldiklerini söylüyor. Rastlasam da resimlerini yapsam.
Duş yapacaksan gel. Ben saçlarımı ıslatıyorum sadece. Hasta değilsin değil mi?
Sağlıklı mı görünüyor?
Ondan değil, ben biliyorum buraya niçin geldiğini.
Dayım mı söyledi?
Yok, o bir şey söylemez, sayıkladın uyurken.
Odama girip beni dinledin demek.
Uyuyordum, ben de baktım sana.
Baktın mı?
Daha önce görmemiştim ki seni, bakayım göreyim dedim.
Ayıp ama bu yaptığın.
Ayıp mı?
Ayıp tabii. Benim iznim olmadan sırrımı öğrenmiş oldun.
Özür dilerim.
Hani saçlarını ıslatıyordun?
İyi geldi.
Bir şey giymez misin içine?
Kışın giyerim, yazın sıcak geliyor. Sen de giymiyorsun ya.
Ben erkeğim. Yani benim göğüslerim yok.
Var ya. Babam gelir şimdi. Müziği koymadım daha. Resimlerine bakıyorum. Hep ağaç resmi yapmışsın.
Bu ağaç mı?
Ağaç ya, yaprağı.
İstersen senin resmini de yaparım.
Benim mi?
Evet.
Hiç istenmez mi? Yaptıklarını sonra alıp götürecek misin?
İstersen bırakırım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sıcak. Yaylalar serin olur. Bu köyün yaylası yok mu?
Olmaz mı? Var yukarıda.
Çıkmıyor musunuz?
Kalabalıktır şimdi.
Ta uzaklardan gelirler. Hayvan otlatmaya. Çadır kurarlar.
Çingeneler mi?
Hayır, yörükler.
Çingeneler ormanın o yana gelir.
Çingeneleri sevmiyorsunuz galiba. Hayvanları mı kaçırıyorlar?
Yo, ama dayın kızar çingenelere.
Geçen hafta tüfek tabanca kovaladı hepsini. Sürdü kovaladı.
Kim bu?
Ermiş Yusuf derler ona.
Külden başka bir şey yemez.
Çok zayıf, hasta olmasın?
Öyle deme. Günaha girersin, yakında uçacak.
Uçmak da niye?
Dediğimi yapmazsanız uçayım da görün diyor.
Ne diyor da yapmıyorsunuz?
Domuz işi var ya.
Sabah erken gel.
Peki gelirim.
Tanışmışsınız ha?
Hı hı. Sohbet ediyorduk.
Söylemiştim ya size, rahatsız, biraz kalıp dinlenecek.
İyi, iyi maşallah.
İyi olur, iyi olur.
Hadi bakalım, birkaç kişi kamyonla gitsin de indirsin malzemeleri. Kendim için yapmıyorum ya bu serayı, ben çekip gideceğim, size kalacak. Ahmet, Hüseyin, Ali! Bir de genç olacaksınız, hadi, hadi davranın! Bundan önceki köy de sizin gibiydi. Onlara tütün ektirene kadar anam ağladı. Ama şimdi dua ediyorlardır bana. Çiçekten para gelmeye başlasın, o zaman konuşacağım sizinle.
Allah razı olsun.
Canlanın, canlanın! Yıldızlara gidiyor el alem! Hadi yeğen. Nasıl buldun köylülerimi?
Doğrusu bulamadım. Nasıl diyeyim? Yoklar sanki. Bir seçimleri yok gibi.
Vedia'nın dediği gibi davranışları yok.
Vedia mı söyledi bunu?
Evet, köylülerin bir davranışı olmadığını düşünüyor.
Görüyor musun Vedia'yı? Harika bir teşhis. Bu ülkenin meselesi bu. Asıl iş köylüyü adam etmekte. Biliyorum siz başka türlü bakıyorsunuz meseleye ama yanılıyorsunuz. Asıl mücadele burada.
Ne olmuş? Mezara götüreceksin. Kefenin cebi var sanki.
Vermeyeceğim ulan, vermeyeceğim! Var mı bir diyeceğin? Mezara götüreceğim!
Hayrola hacı, oluyor mu böyle baba oğul?
Ne baba oğlu beyim, ne baba oğlu! Eşkıya resmen! Tutturmuş para da para diye... kefen paramıza göz dikmiş. Tüh! Kes!
Gençlik işte, sen bir gönder onu bana, ben bir konuşayım.
Denize gidiyorum. Gelsene.
Pardon.